Birincisi gündemde kıdem tazminatı var diye başladım. Bir çalışma yaptım.
Evet.
Mevcut sisteme göre eğer iş yerinde işçi en az bir yıl çalışırsa işveren her ay için %8.33 kadarını kıdem tazminatı olarak vermek zorunda. Yani mevcut sisteme göre 8.33'ü bir yıllık topladığınız zaman bir aylık brüt maaşının toplamı ediyor. Bunu işveren işçiye hak ettiği zaman haklı sebeplerle işçi çıkarsa bu tazminatı bir yıllık için hak ediyor.
Evet.
Şimdi bunu bir örnekle de açıklamak istiyorum.
Hı hı.
Örneğin bir işçi bir yıl asgari ücretle çalışırsa, asgari ücretin de düz rakamlar vermek istiyorum. 2943 lira ama ben bunu yuvarlıyorum, 3000 TL olduğunu kabul edelim.
Tamam.
Ve haksız gerekçeyle işten çıkarılırsa işçi 3000 liraya kıdem tazminatını hak eder ve bu tutarı da hemen alır işverenden.
Evet.
Yani işveren tarafından sözleşmesi feshedildi.
Tamam.
Hiçbir suçu günahı olmadığı için işçi de bir yıllık kıdem tazminatını istedi. Bir aylık ücreti karşılığı bir yıllık kıdem tazminatı olarak aldı. 3000 TL'yi alabiliyor.
Tamam.
Gelelim yeni sisteme. Yeni getirilecek sistemde yeni sistemin adı tamamlayıcı emeklilik sistemi diye de geçiyor aynı zamanda. Kısaca TES.
Tamam.
TES'e göre sisteme ödenecek 8.33'lük tutarın 5.33'ünü işveren, %3'ünü ise işçi ödeyecek. Yani işveren fona işçi adına 3000 lira değil, işveren payı olarak 5.33 çarpı 12 ay 63.92 96'sı %63.96'sını ödeyecek. Yani 3000 TL'nin 63.96'sı 1920 TL tutuyor. İşveren bunu ödeyecek kıdem tazminatı olarak bir yıllık ücreti için işçisine. İşçi ne yapacak? Bir yıl boyunca maaşından kesilmiş olan 3 çarpı 12 %36 olan 3000 TL'nin %36'sı da 1080 TL olacak. İkisinin toplamı yine 3000 lira edecek. Ama o yılın içerisinde hem işçiden hem işverenden ilgili hesaplara aktarılmış olacak.
Ben şunu anlamadım. Hemen buraya açıklık getirir misiniz Muammer Bey? Şu anki sistemde eğer iş akdini işveren feshederse bir aylık brüt maaşı kadar tazminat ödüyor, değil mi?
3000 liranı alıp gideceksin.
Evet. Ama işçinin herhangi bir maaşından kesinti yok.
Yeni
Yeni sistemde
yok. Tamamını işveren veriyor eski sistemde.
evet, yeni sistemde Bunun %30'unu, 35'ini, 32'sini
1920 lirasını işveren karşılıyor.
tamam.
1080 lirasını da 12 ay boyunca aylığından kesip net brüt maaş üzerinden kesip fona aktarıyor.
İşçinin net maaşından mı kesiliyor bu tutar? Brüt maaş. Tamam.
3000 lira fonda birikiyor.
Yani işçinin normal cebine giren net maaşı değişiyor mu, değişmiyor mu?
Ve değişecek. Oraya geleceğim ben.
Değişecek. Azalacak. Tamam.
Sonuna kadar dinlersek 1080 TL'de işçiden kesiliyor.
Tamam.
İşçi çıktı, çıkarıldı.
Peki.
Haklı sebebi var. Çıktı. Tazminatı hak ediyor ama tazminat alacağı bir makam yok.
Tamam.
Bekle deniyor. Toplam 1920 artı 1080 3000 TL olacak. Böylece işveren kıdem tazminatı yükü 1080 TL azalacak. Yani işverenin yükü işçinin ödediği kadar azalmış oluyor.
Tamam.
Ancak 1080 TL'yi 12 aya böldüğümüzde 90 TL işçinin aylık ücreti 90 TL azalacak. Bu yeni sistem bu şekilde geçerse.
Her ay 90 lira net maaşı azalıyor.
Daha asgari ücrette çalışan kişi aylık 90 TL daha ücret alacak.
Az ücret alacak.
Bu şekilde geçirilirse, buna açıklık getirmediler ama ben böyle olacağını bu satır aralarından görebiliyorum açıklamaların.
Evet. Evet. Hı hı.
Devam ediyorum. Getirilecek sistemi işçiye diyor ki getirilecek sistem, bu yeni sistem. Ben bu parayı senin adına biriktireceğim diyor. Çıkışında alamıyor ya.
Evet.
Ne zamana kadar? 60 yaşına kadar bekleyeceksin diyor. 60'tan sonra da bu tutarı sana 15 yıl boyunca eşit miktarlarda ödeyeceğim diyor.
Evet.
Şimdi geliyorum. Örneği genişlettim. 25 sene çalıştığınızı düşünün bir iş yerinde. Sistemde 25 yıl çarpı 3000 asgari ücrette 25 yıl çalıştı bir işçi.
Tamam.
25 yıl çarpı 3000 TL 75.000 lira birikecek. Bunu da size 15 yıl boyunca 180 ayda, yani 15 yıl boyunca her ay 417 lira olarak geri ödemeye başlayacak. 60 yaşında emekli olmuşsanız emekli maaşınız artı 417 lira. Tabii bunun artı getirileri olacak. Fondaki değerlemeler, onu bilemiyoruz.
Hı hı.
Bu 25 yıllık süreçteki enflasyonist ortama göre nelerin olacağını bilemiyoruz. Ek olarak alacaksınız diyor. Yani kesin bir ödeme yok, bekliyoruz. Peki 60 yaşında emekli oldunuz. Ancak 60 yaşında emekli oldunuz veya 60 yaşında öldünüz diyelim. Ne olacak? 60 yaşında emekli oldunuz veya 65 yaşında öldünüz diyelim. Ne olacak? 10 yıl boyunca size ödenecek tutar fona kalacak.
Hı hı.
Yani 65'te vefat eden bir kişi 60'tan 5 yıla kadar 5 yıllık bir 417 lira aldı her ay.
Evet.
65 yaşında öldü, kalan para fona devrediliyor. Eğer maaşınıza yakınınız varsa, yani varisleriniz varsa 25'i kesildikten sonra kalan kısım onlara ödenecek.
Normal şartlarda.
Normal şartlarda. Yani orada da bir 25 kesinti yapıyor tekrar. Bütün bunlar işçinin hakkından gidiyor. Nereye gidiyor? Devletin, hazinenin kasasına giriyor. 60 yaşına geldiğinizde dediniz ki ben paramı ay ay değil de tek seferde almak istiyorum derseniz sistem size diyor ki alamazsın diyor. Sadece %10'unu alabilirsin diyor. İşte bir konut alırsan ya da bazı mücbir sebepler var, hastalık gibi, evlenme gibi, buna benzer şeyler var.
Evlenirsen veyahut da ağır kazalı.
%10'unu alabilirsin diyor. Bunu bir başka ikinci bir öneride de %25'e kadar diye geçmişler ama net bir şey yok. Sadece %10'unu alabilirsin diyor. Yani 7500 lirasını alıyorsunuz. Kalanını yine 15 yılda taksitlerle 67.500 lirasını taksitlerle alacaksınız. Bu verdiğim 75.000 TL 25 yıllık asgari ücretle 3.000 liradan çalıştığını düşünürsek verdiğim örneğe göre. Özetle 25 sene çalışıp sistemde biriktirdiğiniz kıdem tazminatınızın tamamını eksiksiz olarak almak istiyorsanız 75 yaşınızı doldurana kadar ölmemeniz gerekiyor. Ölmeyeceksiniz. Türkiye'de bugün ortalama ömrün 70 sene olduğu gerçeğini göz önüne alırsak bu nasıl gerçekleşecek? Yani hayal. Ben buna bu aşamasıyla, bu kıdem tazminatı görüşmelerinin masadaki çalışmalarının aşamasıyla şu ismi bulabildim ancak. Bu sistemin adı Allem, Gullem, Hullem tazminat sistemi diyorum. Yani alavere, dalavere, palavra, yalan dolan, hile ve şerle işçinin haklarını işçinin elinden alıp fon vasıtasıyla devlet kaynak olarak kullanacak.
Son sözünü tekrarlar mısınız?
Bu kabul edilemez.
Bu sistemi ne olarak görüyorsun?
Bu sistemin adı yani tazminatıma dokunma falan değil. Buradan tarafları uyarıyorum. İşverenin de zararı var. Bu paraları kendi 25 yıl çalıştırsa işçiye 25 yıl sonra ödeyeceği kıdem tazminatını çıkartır o paralarla. Bunu devlet kendi uhdesine alarak kendi değerlendiriyor, kendi harcıyor, kendi kullanıyor. Bu sistemin adı allem, gullem, hüllem tazminatı sistemidir. Bu kabul edilemez. Bütün tarafları uyanık olmaya, bu işi muhalefetiyle, işçisiyle, işvereniyle, işveren sendikalarıyla, işçi sendikalarıyla ciddi bir şekilde takip etmek, artık bundan sonra fonların oluşumuna çok dikkatli bakmak gerekiyor. Fon demek söğüşleme demek. Fon demek kayıp demek. Fon demek hükümet uhdesinde istenildiği gibi harcanması demektir. Sorgusuz sualsiz. Bir de şeyi söylemiştiniz başta. Yani neden böyle oluyor da kimse itiraz etmiyor bu taraflardan?
Evet. Evet.
Eskiden ediliyordu. Onu da bahsettiniz. Peki şimdi niye edilmiyor? Şimdi özgürlük yok. Hukuk yok. Konuştuğun zaman başına iş geliyor. Koskoca Türkiye'deki baroların, avukatların başına gelen işler sendikacıların başına daha rahat kolay gelir. İşveren sendikaların başına daha rahat kolay gelir. İşçilerin başına daha rahat kolay gelir. Allah hepimizi muhafaza eylesin diyorum.
Amin. Amin.
Çok acı bir durum bana göre.
Amin.